E, hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Ee, bazı şeyleri kurtarmayı be kurtarmayı becerdim. Öh. Şu gördüğünüz gibi iki tane bundan, bir de bunları kurtardım. Daha fazla şey vardı ama bunları hatırlıyorum. Blowtorch vardı. O vardı. Onlar gitmiş. Şunu da hemen köye gidip tekrardan almaya çalışacağım. Arabam orada. Sabah olmasına daha çok var ya. Gerçi bunları gözükmeden gitsem işte fena olmaz. Ya şu mezuniyet şapkasını da çıkartmak istiyorum da. Yok, olmuyor arkadaş. Heh. Bir önceki save olduğu için bunlar hala burada. Ya abicim ama sen beni nasıl gördün ya? Görmemen lazım. Ya abi ya. Oho. Nasıl gördün ama ya? Tübe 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 tübe. Tövbe yarabbim ya. Sağ yumruk sol kroşe diyecektim. Gebertiyor bunlar ya. Üh. Polis. Polis amca çok özür dilerim. Ay. Hapşur. Üh. Ya abi ya. Geçir bununla kafasına. otuz dört canım kaldı. Tövbe bismillah. Sabahleyin benim acilen. Oh. Lan. Nereden geliyor? He.
O iyi. Fazladan flashlight iyidir. Ü, ü. Neyse hadi gidelim. Sabah oluyor. Sanırsam aynı. Lan niye vurmuyor? Abi al şu hammer'ı eline ya. Üf. Vurmuyor bazen, salaklık yapıyor bu mal. Şimdi yardıracağız. İlk önce bakacağız. Farmasi var mı? İyi var. Aynen öyle. Ölmek istemiyorum ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran siyah beyaz oldu. Şuraya ulaşmam lazım. Hu ha haydi. Hu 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 haydi. Oha. Gerektiğinde hiç olmaz. Gerekmediğinde gereğinden fazla olur. Abi ben şunu indiririm. Hadi bismillah. Görüyorsunuz mu arkadaşlar, titriyor. İndirdik. Cloth çıktı, bu kadar mı? Bandaj, bandaj, bandaj. Hadi al, al, al. Dressing mi? Ona. Medkit. Vallahi da medkit. Hop. Oh. Antibiyotik al. Hmm. Lan. Hı. Bandaj. Antibiyotik. Splintten. Şurup. Şuruplar da işe yarıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani şu farmasiden çıkan her şeyi toplayın. Ya benim acilen ok yapmam lazım ya. Yok böyle çözüm. Yok. Gel. Geber.
Acaba bunun ağaç kırılıyor mu? Deneyeceğim. Kırılıyor. Allah da kırılıyor. Hadi, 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 hadi. Lan hadi, lan. Yani şu an kırılıyor gösteriyor da. Heh, bakın. Gerçi benim stick'e ihtiyacım var. Ü, ü. Maple stick. Başka? üç, dört, beş. Bir tane de odun var. Tamam, ben o odunu şey yaparım. Ona dönüştürürüm. Ondan da ona dönüştürürüm. Okey. Ya inşallah savun gitmemiştir ya. Gerçi gitse de tekrar toparlarız ama. Hop gene vurdum. Hehehe. Arkadaşlar bu şeyden sonra hemen oraya gideceğiz. Ih, evime vurdum. Bakayım, iyi hala yüzde yüz. Gitme. Oley. Parmaklarım. Gerçi bunlar var ama. üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Şimdi bize lazım olan rope. Yani halat. Halata niye ihtiyacım var derseniz oku halatla yapıyoruz. Halat dediğim ip. İple yapıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Abi senin de oy. Abi mah bunu al. Allah. Allah. Heh. Harvest dedik. Ee aynısı. İnşallah zehirlemez. Ya. Yapma bana bunu işte. Neyse böyle ama aa. İyi, böyle etkisi azaltılıyormuş sadece. Ama baksana abi çok şekil gözüküyor. Ee, başım döndü lan benim gerçekte. Uf. Lan midem bulandı. Eh, iyi geçti. Şunlara gitmemiz lazım arkadaşlar. Kargo şort al. Sweet top al. Sivil. Ana manken. Düdüt. Düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt. Domates tohumu. Skype ne lan? Lan ne aldım ben? Oha! Ele var mı bana yan bakan be ya? Abi hanginiz bana çarpmıştınız be ya?
Aa, ok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ok dediğim şey o. Hem o ne? Olta mı? Oha! Oyunun en güçlü yayı geldi arkadaşlar. Oyunun en güçlü ve en iyi yayı. Ne? Orada bir şeyler var. O yatak. Üf, crossbow da geldi. Yaşasın. Ben bu yatağı alırım abicim. Hah, bunu da alırım. Abi ben böyle giderim be. Evime de giderim. Ala ok yapmaya da gerek kalmadı. Seni lan. Seni buraya, seni buraya ayar değiştir bakalım. Lan gel buraya. Sen de gel buraya. Tamam. Şimdi koş. Bakın arkadaşlar bu zombilere falan tek atıyor. Gördüğünüz gibi. Hop kafaya indirdik. Al al. Gerçi bizim çivi de bulmamız lazım. Aynen ya. Keşke oraya bırak. Aa, sport shot. Oraya geri, geri alacağım arkadaşlar ya. Orak gerçekten güzelmiş de. Nerede? Aa, bir tane daha. Yuh. Ha, iyi, orak bendeymiş. Missing space diyor, ne çabuk. Dur. Şunları salva edelim. Heh, cloth ver. Cloth ver. Cloth ver. Lan bir tane öl. Tübe. Abiciğim. Seninle senin bir yerini değiştirelim. Tamam. Şimdi bize çivi lazım. Ya da direkt böyle ok bulsak da olur ki. Oh. Allah bol bol okumuz oldu bizim. Artık gördüğüm her şey ok sanıyorum. Abi ben, ben burada traktör buldum be ya. Giderim ben oraya kadar.
Bu da patlamak üzere yarış arabası. Ne işi varsa artık çiftlikte. Ha, anlayamadım. Arkadaşlar bir dahaki bölüm, daha doğrusu bu bölüm askeriyeye gideceğiz. Bu bölüm mü gitsek? on üç dakika olmuş ha. Aynen aynen gidelim ya. Hemen bu üzerimi boşaltacağım ben. Sonra ver elini askeriye. Bakın burası boş mesela. Bunu koy. Bir tane de ok. Koysak. Yok. Okları koymayacağım ben. Ha, arkadaşlar bu yatak ne işe yarıyor diye sorarsanız yatağı böyle bir koyalım biz. Şurada. Yani şurada F yazıyor ya. F'e basıp claim yaparsanız yani unclaim olmayacak. Daha doğrusu unclaim yazacak. Şimdi öldüğümüzde burada doğabiliriz. Eğer unclaim yaparsanız öldüğümüzde burada doğamayacağız. Yani şunun mantığını anlatayım ben size. Eğer orada claim yazıyorsa F'e bastığınızda o claim olacak. Gördüğünüz gibi. Ama basılı tutarsanız yıkar. Yani söker yerinden. Onu söyleyeyim. Hmm. Abi bize birazcık fazla. Lan. Gel buraya. Bunlar da yetmiyor ya. Daha fazla crate yapmamız lazım. Hatta bir üst, bir üst kat çıkmamız lazım. Konuşamadım yani. <laughs> Lan. Heh. Seni lan. Oraya gitmesene sen yok. Sen şuraya git. Orak. Ok abi, şu oku nereye koyacağız ya? Yani bir tane ok yeter bize. Aynen. Burası stripte. Sonra neyse atacağız mecburen. Abi. Şimdi üzerimizde fazlalık yok. Şunu koy. Şunu koy. Tamam. Fazlalık olarak bir bu var. Onun için de yapacak bir şeyimiz yok. Hmm. Askeriye buradan nerede kalıyor? Albert'ın ne? Summerside Military Base. Uf, araba kaçırmamız lazım. Mecburen bizim araba için benzin şeyine ihtiyacımız var.
Lan. Heh, buradasın. Seni buldum. Ben buradasın. Traktörle gideceğim arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Ben A T V'yi üh, riske sokamam. Çok iyi bir araba. Yani motor. Gülersin tabi. Canın azaldı mı da ağlarsın ama. Tamam. Şimdik. Bunu equipleyeceğiz. Abi burada anam. Ha, blowtorch. Yaşasın. Koş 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 koş. Bence şöyle bir şey yapsak. Heh, iyi. Dikkat çekmeden şey yaptık. Geldik. Buna. Abone koy. Abone al. Abone koy. Abone al. Eh, bitti. Abone koy. Şimdi. Abone al. Abi ama çok şey var. Hı, blowtorch bulduğumuz iyi oldu. Da da da. Heh, tamam. Şimdi buradan birazcık yemek. İlk önce bir bakalım bakalım zombi var mı? İyi. Etraf yani bu şeyin içinde zombi yok. Ama sesi yakından geliyor. Şu üstte bir tane var. Enerji var. Heh, corn. Tamam. Arkadaşlar kaçıyoruz. Pokemon. Gare gaçepon. Şimdi taktiği söylüyorum. Ha, böyle bakarsak hem sağ sol yardır, tamam. Lan.
Niye gitmiyor diyecektim. Sıkışmış. Az gaza. Gerçi tüm zombilerin dikkatini çektik artık gaza bassak ne yazar? Gerçi onlar bir zaman sonra takip bırakıyorlar. O orada metal var. Okey. Sol tarafta vardı. Şimdi biz sol. Haydi gülüm bas gaza. Selamünaleyküm gençler. Takmıyorlar ki. İnsafsızlar. Hmm, burada çok fazla çiftlik var ya. Neyse. Anam Ceylan. Ceylan vallahi da Ceylan. Geyik. Şşş. Arkadaşlar bundan et çıkıyor. O yüzden bu ete çok ihtiyacımız var. Aa, vuramadım. Kafasından tek yiyordu da kafasını tutturamadım. Ceylan. Heh. İşte evet, bu da deri. Neyse yürü git lan Ceylan. Karaca mısın, geyik misin, ceylan mısın belli değil. İki boynuzum var o kadar. Gidelim. Askeriyeye gidelim. Şu sağ taraf... Aa, aslında oraya da gidebiliriz aynen. Sağ tarafta askeriye. Dur burada. Koş, zıpla. Yüzüyoruz. Arkadaşlar askeriyeyi birazcık, yani şu hapishaneyi birazcık gezdikten sonra bölümü bitireceğim. Fazla oldu, yirmi iki dakika. Neyse. Da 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 da. Di di di. Hmm, şarjımın bitmesine dokuz dakika kalmış arkadaşlar. Ben iki dakika şunu şarjı takayım. Hı, taktım.
Gerçi gece mi oluyor lan? Oo, gece oluyor. Abi dur. Ana o. Kutsal şey. Tırpak. Tırpan. Çık abi yukarı. Haydi. Boş çıkmasın. Aha, binocular. Bakayım oralarda neler var. Bunlar. Hı. O bıçak. Hiç pek bir işime yaramayacak ama. Bizden korkan zombi olsun ulan. Aha. Hand juice. Oo, yağmur başladı. Buraya da mahkumları gemiyle getiriyorlar herhalde. Koş. Bakayım. Jail door. Ana. Koyabiliyorum. Of. Bacağım kırılmıştır. Zombi amcalar. Gelin. Gibi. Hadi geber. Al. Bu dürbünleri topluyorum ki dürbün yapabileyim. on ikilik mermi. Vay, bu ne? Neyse. Bunu alayım. Ha, bulduğum her şeyi alıyorum. Gel. Sen de tehdit yaratma bana. Keşke şu dolapları alıp götürebilsek. Ah, bu ne? Kum torbası. Abi niye herkeste dürbün var? R C M P top. Dürbün ha. Lan hiç mi insanlarda şey de olmaz ya? Ne? Abi niye herkeste dürbün var? Yuh. Baksanıza dürbünle doldu her yer. <gasps> Ben jail doğru almayacağım ya. Tap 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 tap. Hasta olacağız. Kırıl. Atla. İyi. Şimdi ben nereden geldim? Ha, oradan ha böyle yüz yüzü, tamam, buna girdik. Hepsine girdik. Sıra içeri girmekte. Haydi. Kazamız mübarek ola arkadaşlar. Zaten, zaten son dakikalar. Bence bir girelim içeriye. Enerjimin dolması lazım. Enerjim tam dolacak. Zıplıyorum. Enerjim gidiyor. Bakayım. İyi bir şey yok. Dur ya, aşağıdakilerin hepsini bir gezelim. Ah, kobra say. Buradan kaçmışlar da kapıyı kırmasalar keşke daha iyiydi. Zombi olmazlardı. Maçet. Kelebek. Ses yaptı. Neyse. Şuradan başlayacağız. Ay korktum bir an ya. Kray, evet be, Kray Karek. Her zaman istediğim silah. Çok iyi ya. Gerçi her silah gibi kafaya tek atıyor da. Heh, iyi aldık. Koş. Şöyle banda, bandana taktık mı?
Neyse arkadaşlar hadi çıkalım. Lan sen bana vurmak ha? Gelin. Teker teker dayak yemek istemiyorum. Lan oğlum bu ne? Proluğum gidiyor. Heh. Oh be. Lan lan lan. Bir dakika lan, enerjim bitmiş diyorum, niye vurmuyor? Lan abicim tövbe bismillah ya. Hiç o saatlik yapmama hiç gerek yokmuş. Yine hiç atıyor. Tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.